Merhaba arkadaşlar, ben Ömer.
Ben Ömer.
Ve yanımızda Emir var.
Yeah!
Kayseri'den geldiler. Akçayüzlü bs Satrancı'nın ilk bölümünü attık, bu ikinci bölümü. Abone olup like atmayı, Akçayüzlü BS'yi de unutmayın.
Satranç nerede?
Ve şimdi satrancımıza giriyoruz.
Cheese. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş. Ben
Evet, Baran abi beyaz oluyor, Baran abi yendi.
Hadi bakalım şeker atalım.
Baran abi işte.
Başladım Ömer.
Öyleydi böyle.
Arkadaşlar bugün bayram, hepinizin bayramı mübarek olsun.
Arkadaşlar bayram için abone olup like atmayı unutmayın. Mübarek Ramazan'a da azıcık sevaba girin ya.
Arkadaşlar çok sessiz oynuyorlar. Odaklandılar galiba. Büyüklerimizin ellerinden öperiz bayram olduğu için.
Bu arada arkadaşlar, İlk bölümü izlemeyenler için söylüyorum. İlk bölümde biz berabere kaldık Ömer'le.
Evet.
Söylemeseydin ya.
Baran abi.
Beraberliği hazmedemiyor Ömercik.
Evet.
Ömerciş ne lan? Ömerciş ne? Dedim sana.
Ömer sen bilerek mi yapıyorsun?
Bilmem. Bilerek mi yapıyorum?
Çocuk bilerek taşlarını veriyor bana ya. Bu arada arkadaşlar ben beyazım, Ömer siyah.
Abim taktik yapıyor sanırım arkadaşlar. Taktiğini anladım. Ama söylemek istemiyorum. Çünkü o zaman tadı kaçar.
Bu arada arkadaşlar bilerek yaptım. Onu hem atını yedim hem piyonunu yedim. Bu benim için kâr oldu.
Evet arkadaşlar.
Bu arada size bilmeyenler için söyleyeyim. Mesela biz nasıl berabere kaldık? İlk önce benim bir tek çağım kaldı taşlarda. Ömer'in 9 tane taşı vardı. 12 hamle boyunca o 9 taştan kaçtığım için 12 hamle boyunca beraber oldum. Ömer çıldırdı ona. Yani 9 taşla beni yutamadı. Siz görün arkadaşlar.
İsterseniz videoyu da sona koyabiliriz. İsterseniz gidip oradan izleyebilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar biz yakında kendi yüzümüzü gösterdiğimiz komik videolar atacağız.
Evet.
Ama arkadaşlar biz bir tane video çekeceğiz, ikimizin kanalına da atacağız. Yani telif yok. Çalma yok yani, merak etmeyin.
Evet arkadaşlar, çaldı falan denmesin. Biz 3 kişi bunları yapacağımız için yani telif yok. İki kanala da atacağız. O yüzden. 3 kişi yapıyoruz. Hepimiz uğraşıyoruz.
Arkadaşlar tek kişilik videolar da var. Onlar da 3 kişi yapmamışsınız. O zaman telif at falan demeyin. Onlarda da telif olmayacak. Çünkü mesela birimiz edit yapacak, birimiz şarkı söyleyecek.
Abi yanlış bir şey yaptım. Geri alabiliyor muyuz?
Hayır.
Geri alma hakkım var mı?
Evet, iki takımında bir tane geri alma hakkı var.
Baran abi geri alma hakkını kullandı.
Aynen kullandım.
Bir daha kullanması yok.
Sev.
<clears throat>
Oy. Çocuğa bak.
Oy.
Aklı başında vezirimi almaya çalışıyor.
Aynen.
Alayım.
Yaparsan atın gitti Ömer.
Arkadaşlar vezir en güçlü taş biliyorsunuz değil mi?
Rock.
Üç taşım. O ne ya? O nasıl bir hamle?
Rock.
Rock yaptı abim arkadaşlar.
Rok ne ya?
Rock atıyorum, rock.
Arkadaşlar abim rock yaptı.
Nasıl ya? Ben de neden gözükmüyor?
İşte Y kuşağı bilmiyor.
Ha?
Y kuşağı bilmiyor.
Arkadaşlar burada söylemen söyleyeyim, ben ya bir yıl ya 1,5 yıldır oynamıyorum satranç. İlk defa dün oynadım Ömer'le.
Ya yeniliyor da işte.
Arkadaşlar abim rock yaptı.
Yalan mı?
Şimdi abim oynuyor. Abim oynadı. Baran abi düşünüyor. Baran abi de oynadı.
Selamun aleyküm.
Abi niye taşını vermeyecek?
İkimizin de mi vezirleri gitsin Ömer, onu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam. İstediğini gerçekleştiriyorum.
Ama senin atın da gidecek.
Ne?
Senin atın da gidecek.
Bence gitmeyecek.
Ya. Yaparsan kalen gider Ömer. Şu anda arkadaşlar ben söyleyeyim, bu kale vezir, benim atım da şah resmen.
Ben size bir şey diyeyim mi?
Şah kovalım.
Oynayamazsın çünkü şahmat olur.
Aa,
Sen onu oynarken ben de.
atımı aldı ya.
Olur.
Arkadaşlar abi yemek istemedi atını.
Bilerek mi yap? Ha anladım, o da taşlarını bitirmeye çalışıyor.
Anladım. Arkadaşlar şu an
Bir şey fark ettim de ben Ömer'in daha...
2, 4
Ömer'in ben şimdi planını anladım. Bütün taşlarını bitirmeye çalışıyor.
Hadi.
abim 5 taşı, Baran abinin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 taşı var.
Hadi şimdi yut.
Şu anlık.
Ömer beraber bitirmeye çalışıyorsun.
Ben de çalışmıyor. Çalışsa şu an beraberlik olmuş olabilirdi.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar abim bir şey yapmayı düşünüyor.
Sen yerinde dur.
Hayır Baran abi. Baran abi.
Oy babam oy.
Baran abi. Baran abi.
Benim arkam sağlam kanka.
Baran abi onu yaparsan gidecek.
Senden korkan senin gibi olsun.
Olsun kankacığım, ne olmuyor.
Şimdi ben onun planını anladım.
Arkadaşlar. Evet. Evet. Evet.
Beni bit. Güya iki kaleyle şahımı almaya çalışacağım.
Evet.
Alırım ki merdiven matı yaparım sana.
Merdiven matını biliyorum, ben çok kullanırdım o matı.
Merdiven matı çok kolay.
Çok kolay yapılır.
Ben geri kaçtım. Arkadaşlar küçük bir ses gelmiş olabilir kuzenim hemen de. Ben kalemi şu yukarıdan buraya getirdim, zaten gösteriyor. Hadi Baran abi. Hakem neredesiniz hakem? Hakem, hakem, hakem. Hakem. Sıra bende.
Sen de Ömer. Çocuğun üç taşı kalmış.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Baran abi bitmeye oynuyordu şu anlık.
Ehehe.
Ne oldu?
Baran abi taşların gidiyor.
Hayallerim yıkıldı.
Baran abi, Baran abi, Baran abi.
Bilerek yapıyorum abicim. Taşlarımı sana bırakıyorum ki beraberlik olsun.
Şah.
Kaçamaz mıyım sanıyorsun?
Yiyemez. Oy, merdiven matı olacak.
Hayır olmadı.
Mat. Mat. Hayır ya mat.
Hayır.
Vallahi bak. Vallahi bak.
Arkadaşlar abim yendi.
Ya arkadaşlar bu kadar basit bir Y kuşağı.
Şu an taşlar şöyle.
Arkadaşlar biz bunu
Abim 3 taşı kalmıştı. Baran abimin de 2 taşı kalmıştı.
Lan benim nerede?
Zaten buradan Baran abi yenemezdi.
işte bu. İşte bu. Arkadaşlar çok güzel bir maçtı. Tebrikler Baran abi.
Tebrikler.
İkinize de tebrikler.
Arkadaşlar tekrardan bayramınız mübarek olsun.
Evet.
Şimdilik görüşürüz. Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Like atın.
3 like.
Bildirimleri açın.
Yorum.
Bye.
Neyse hadi kapat ya.
Bay bay.